Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok lezzetli, farklı bir mercimek çorbası yapacağım. Buna benzer tarifler var ama bu biraz daha farklı. İlk önce şöyle bir su bardağı mercimeğimi suya döktüm. Kenarda beklesin, yumuşasın. Ufak boy diyelim bir havucum var. Ben böyle iriydi, ikiye böldüm. Bir tane pırasam var. Bunları doğrayacağım. Minik olmasına gerek yok çünkü robottan çekeceğiz. Gelişi güzel doğradık. Şimdi havucumu doğruyorum. Yıkamıştım ama bir su daha yıkayacağım. Şu aralarında kum vardır diye. Pırasalarımızı süzülmeye bıraktık. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı. Evet, ocağımıza geçebiliriz. Yağım eridi. Biraz kavuruyoruz. İyice kavurdum. Şöyle bir kaşık pul biber atıyorum. Ve sıcak suyunu üzerine döküyorum. Şimdilik bu kadar yeterli. Kontrollü su koyacağım. Çorbamız sulu olmasın. Şimdi kapağını kapatacağım. Pişirmeye bırakacağım. Havuçlarım, pırasalarım piştikten sonra şöyle bir çekeceğim. Bakın, iyice çektim. Pırasası, havucu hiç kalmadı. Şimdi mercimeğimi içerisine alıyorum. Suyunu falan ayarladıktan sonra pişmeye bırakacağız. Çorbam olmak üzere. Tuzunu da atıyorum. Evet, çorbam bakın şöyle. Eğer ben böyle sevmiyorum diyorsanız çekebilirsiniz de ama böyle de farklı bir görüntüsü oluyor. Çok da güzel. Şahane. Çorbam tamamdır artık.
Şöyle tabağıma alıyorum. İnanılmaz lezzetli, farklı bir çorba. Hem sunumu hem görseli çok da lezzetli. Şöyle üzerine de çok az pul biber, bir de limon. Şahane. Deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.